Arkadaşlar merhaba. Nereye gidiyoruz Yener?
Düğüne gidiyoruz. Kına gecesine gidiyoruz.
Evet. Şayip Güzelyurt köyüne. Orada bir kına gecemiz var.
Evet. Evet.
Oraya gidiyoruz bakalım. Size giderken de yolları çekelim. Çukurçongara yolu burası.
Burası eski yol. Eskiden yol buradan geliyor. Burası sonradan açıldı.
Öyle mi? Fındıklar da olmuş.
Fındıklar evet. Bir hafta on güne toplanmaya başlar.
Fındıkçılar gelin artık, toplayacak olanlar. Bahçelerinize gelin. Az kaldı. Değil mi?
Gelirler zaten. Çoğu gelmiş de. İzini kısıtlı olanlar ona göre ayarlıyor. Son gün gelecek yani. Buraya soruyorlar ne zaman başlayacak diye. Ona göre senelik izne çıkıyor.
Önceden biz de öyleydik değil mi?
Biz de öyleydik. Bir gün bir gün kaybolsun istemiyorduk yani.
Süre yetmiyor çünkü.
Evet.
Fındığı topluyorduk. Patoza verildiği gün yola çıkıyorduk değil mi?
Evet.
Kurutmaya bile zamanımız yetmiyordu.
Yetmiyordu yani.
Arada bir de yağmurlu olunca gün de aksıyor. Yetmiyordu fındık toplama zamanı. Eriğe bak ne güzel olmuş.
Evet, değişik olmuş. Çok var bu sene, meyve çok. Fındık çok. Taflan çok.
Fındık çok da fındığın verimi azmış. Rekolte çok diyorlar ama verimi iyi değilmiş.
Verimi iyi değil.
Çünkü gübre atılmamış fazla.
Yanık çok. Dolduramadı.
Yeterli gübre olma, atılmadığı için. Karayemiş çok.
Evet.
Karayemiş tafla. Mezarlık burası, Allah rahmet eylesin ölmüşlere.
Burası Çukur Mahallesi. Şimdi birleşti muhtarlık tek oldu. Çukur Çongara oldu.
Şu yol kenarındakiler ekmek bırakılıyor bunların içine.
Şunu göster.
Şunlar.
<laughs> Evet.
Kö- köpekler falan erişmesin diye ekmek koyuyorlar oraya.
Ekmek dağıtanlar onu bırakıyorlar.
Evet. Minibüsten geliyor. Bak burada da var.
Parasını da koyuyorlardır. Ekmek alacaklar.
Parasını değil. En son hesap tutuyorlar yani. Kaç tane geldi falan diye.
Evet.
Peşin para da bırakabilirsin. Irmak görünüyor bak.
Irmağın kenarlarına duvar örmüşler.
Islah çalışması yapmışlar da bunu çok sel geldiği zaman onları dinlemez yani. Geçenki ufacık sel bile üzerinden gitmiş o duvarları.
Öyle mi?
Evet.
Yetersiz ya. Duvar yüksek değil ki. Ama önceden çok ağaç vardı o derede.
Onu temizlediler.
İyi olmuş şu an, temiz yani. Hani su geldiği gibi gider. Bayağı yatağı da geniş olmuş değil mi?
Evet. Burada önceden balık avlardık. Yüzmeye gelirdik.
Biz gelmiştik değil mi buraya?
Evet.
Balık tutmuştuk.
Balık şurada, şurada piknik yapmıştık.
Dere balığı.
Şu direklerin olduğu yerde. Şantiyenin olduğu yerde.
Nereden geliyor bu Melet Irmağı?
Melet Irmağı Sivas'tan doğuyor. Çok uzun, uzun bir yolculuğu var yani.
Karadeniz'e dökülüyor.
Karadeniz'e dökülüyor.
<laughs> Orada taş kırma tesisi var değil mi?
Evet.
Çok değişmiş buralar ya. Irmağa gelelim bir günde. Irmağın kenarına ne güzel su akıyor.
Evet. Yukarıda H E S var.
Yukarıda evet.
Şimdi şu çatal kayanın olduğu yerde su yok mu? Yanında yok demek ki.
Çatalkaya'nın yanından önceden gidiyordu. Dibinden geçiyordu, yakından geçiyordu. Şimdi bu tarafa almışlar.
Evet. Orada gölet olmuştu. Tam dibinde gölet vardı.
Evet, orada da gölet vardı.
Onun...
Şu karşıda da bu tarafta, şantiyenin bu tarafındaki var ya.
Evet.
Orada da büyük göl vardı. Çok büyüktü yani. Derin, girdaplı oraya. Boğulan çok oluyordu orada.
Ha, orası mıydı o? Ha, ben de şunu sandım.
Hmm. Oraya duvar örmüşler.
Evet. Derinlik yok şu an.
Derinlik yok. Göl yok yani.
Buraya da duvar örmüşler.
Bu bizim oradan gelen derelerin toplamı işte. Buralar buraya geliyor.
Hmm. Şimdi Çatal'dan gelen su buraya geliyor değil mi?
Çatallı'dan, tabii Çatallı'dan, Güney'in altındaki hepsi birleşiyor.
Ha, o dere. Evet.
Şahip Tepesi'ne buradan bak şimdi görüyor musun?
Ama çok büyük değil mi?
Tam dibindeyiz.
Çok büyük. Güzelyurt Mahallesi Camii. Burası eski okul mu?
Sağlık ocağı burası.
Hı hı.
Okulu, okul, düğün okulun orada. Oraya gidiyoruz. Şeyler.
Ahmet gitti niye gelmiyor? Mehmet fındığı topladı niye gelmiyor? Çalışıyorum da ben. Benim başım var ya.
Haydi ver coşkuyu. Vay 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 döktün. Haydi bakalım. En az yüz kişi bekliyoruz oyunu. Haydi bakalım. Ulla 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 ulla. <laughs> Bu seneki fındıklar okalıktır okalık. Bu seneki fındıklar okalıktır okalık. Kız senin anan baban etmedi mi sevdalık? Kız senin anan baban etmedi mi sevdalık? Allah şah vur dizi, baban görmesin bizi. Abin görürse bizi öldürür ikimizi. Allah şah vur dizi, baban görmesin bizi. Baban görürse bizi öldürür ikimizi. Evet, kuvvetli alkışlar gelin hanım ve arkadaşlarına gelsin.
Bu canı uğruna heba etmişim sevgilim. Her şey.